Herkese merhaba, ben Sabrina. Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle üçlü ilişkiler açılımı paylaşacağım. Uzun zamandır yapmamıştım. Bir takipçim yasak aşk açılımı yapar mısınız demiş. Bu üçlü ilişkilerin içine isteyen eğer yasak aşk yaşıyorsa onu da alabilir arkadaşlar. Siz burada anlattıklarımın sadece kendinize uyan kısmını alıyorsunuz. Tabii ki de her zamanki gibi söylüyorum. Bu bir kolektif bakım. Yasak aşk muhabbetine gelince de bu herkesin kendi seçimidir. Ben kimseyi yargılamıyorum. Lütfen siz de bu konuda bir şey yazmayın. O kişiler, yani herkes kendi yaptığı seçimlerin sonucundan sorumludur. O yüzden burada sadece bakımımı yaparım. Zaten üçlü ilişki ne demek arkadaşlar? Yani bir erkek iki kadın var, iki erkek bir kadın var. Yani burada zaten normal olmayan bir şey var. Bir kere bu durumdan bir an önce, yani sağlıksız bir ilişki. Bu durumdan bir an önce çıkabilmeniz için şifa niyetine ben bu açılımı yapıyorum. Şu anda sizin aklınızdaki kişinin size karşı hisleri, niyeti nedir? Sizi oyalıyor mu? Yoksa olmayacak bir ilişki için mi bu kadar bekliyorsunuz mesela? Buna bakacağız. Bir de o tarafla bağlantısı nedir? Durumları nedir? Buna bakacağız. Beklemeye değer mi, değmez mi? Atasözü kartları biliyorsunuz. Bak kürkçü geldi. Bu ikisini alıyorum. Bir tane daha alacağım diyecektim. Geldi. Arkadaşlar birinci görselimiz şöyle. Ummadığın taş baş yarar diyor. Yani küçük ya da önemsiz şeyler büyük etkiler yaratabilir. İkincisi, kaçan balık büyük olur. Yani ne demektir? Kimi insanlar elinden kaçırdığı bir fırsatı, bir olanağı unutamaz, pişman olur. Niye? Aceleci davrandıkları için. Üçüncüsü kürkçü. Tilkinin dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanıdır. Her canlı, her insan kendi ortamında yaşar. Bir süre sonra bu ortamın dışında kalsa bile eninde sonunda buraya döner. Yani bir süreliğine bu ortamın dışında kalsa bile eninde sonunda bu ortama geri döner. Yani burada aklınızdaki kişi kürkçü dükkanına geri dönen tilki arkadaşlar. Yani burada kürkçü dükkanı kimdir bilemem. Şimdi bunları şu şekilde koyuyorum. Bu atasözlerinden artık bak bu ilişkide 3 şahıs var değil mi? Birisinin aşırı sabırsızlığı ki burada aklınızdaki kişiye baktığımız için onun aşırı aceleci davranıp, sabırsız davranıp asıl değer vermesi gerektiği kişiye değil de şu anda diğeriyle oldu. Çünkü diğeriyle ki siz şu anda beni izliyorsunuz diye düşünüyorum. Hiç beklemediği şeylerin başına gelmesi ve en sonunda dönüp dolaşacağı yerin kürkçü dükkanı olması. Orası da işte iki kişiden biri. Şimdi aklınızdaki kişinin size olan hisleri, Enerji anlamında. Ve diğer tarafa. Diğer taraf diyorum bak, orası burası. Sen burasısın, beni izleyen sen. Ve size gerçek niyeti bilinç altında ne istiyor, amaç nedir? Buna bakacağız. Ve gerçek niyeti buraya ne? Amaç ne? Buraya bakacağız. Bak attı kendini, gördün mü? 3 tane attı. Öyle kabul ediyorum. Bir tane tavsiye meleklerden alıyorum sizin için. O tarafa ne diyecek bilmiyorum ama o tarafla ilgili de ne yapacak bakalım. O tarafa ne söylemek isterdi? Size ne söylemek isterdi? 3 tane alacağım. Buraya da 2 tane ne söylemek isterdi? Şimdi evrenden size mesaj. O tarafla ilgili evrenden aklınızdaki kişiye mesaj. Sizin şu anda temanız ne? Sizin ilişkinizdeki tema nedir? Ve sizin, ay sizin dedim durdum. Demek ki bunların da mı gelmesi gerekiyormuş? O tarafın, bak 5 tane, buraya da 5 tane alacağım. O tarafın şu anki temaları ne? Resmen bir cümle çıkacak buradan. Bu kadar 5 taneyi de ilk defa bu kartlar attı kendini. Benim yaptığım kartlar. Ve sonuç kartları alıyorum arkadaşlar. 3 tane alacağım. Sonuç o taraf için ne olacak? Tamam. Şimdi kartlarımı şöyle kenarlara koyuyorum ve bakıyorum. Her şey gözüküyor. Bu arada arkadaşlar açılıma başlamadan önce beni desteklemek için videomu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Alma verme dengesini sağlamak için bu desteği sizlerden bekliyorum arkadaşlarım. Yapan herkese teşekkür ederim. Bir bakıyorum. Bir değişim içindesiniz, tamam mı? Sizin ilişkiniz şu anda bir değişime giriyor. Evet. Size gerçek haberler, doğrulukla ilgili, yani nasıl desem, bir şeylerin aslı ortaya çıkıyor ve size bir haberci tarafından ya da kendisi tarafından bir haber getiriliyor. Bu ilişkide siz özellikleriniz çıkmış, ya sizin ya onun yardımseverliğiniz ve üretkenliğiniz ön planda.
Ve dediğim gibi değişimle ilgili, değişime doğru gidiyor bu ilişki ve bir takım haberler. Evrenin size mesajları nedir? Sen enerjisin, ne yarattığına dikkat et ve düşündüğün her şeye inanma. Çünkü düşüncelerinle kendini manipüle edebilirsin. Buna dikkat et. Bu insanın eli kolu bağlı, şu anda size gelemiyor. Fakat gücünü topladığı an gelip size bir teklif yapmak isteyecek. Bunu bilin. Peki tavsiye nedir? Dua et diyor melekleriniz. Dua etmenizi söylüyorlar. Meleklerine yüreğini dök ve tam olarak ne istediğini söyle. Meleklerinden yardım iste ve yollarından çekil. Şimdi bu insan size ne söylemek isterdi? Bir bakalım sonra zihninde gerçekten ne? Aldatma. Evet, sizi aldatabiliyor birçoğu. Aldatabilir, aldatıyordur, öğrenmişsinizdir ki şaşırmıyoruz. Çünkü burada bir zaten aldatılıyorsunuz yani. Çünkü burada bir üçüncü kişi var. Evlilikle ilgili konu söz konusu. Ya size gelip evlilik teklif edecek, sizin onun ruh eşi olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Ya da evlilikle ilgili bir aldatma söz konusu. Yani sizi kandırabilir, size seninle evlenmek istiyorum diyebilir. Ama şununla evliyse hiç ayrılmayacaktır veya şununla evlenebilir. Yani bilmiyorum. Şu anda bakacağız. Daha bu tarafa bakmadık. Sizinle ilgili niyeti bir kere spiritüel anlamda sizinle birlikte çok gelişmiş bu insan. Rehberlik alıyor bu ilişkiyle ilgili ve bir şeylerin farkına varıyor. Geçmişte çok değişik gördüğü, daha farklı algıladığı şeyleri şu anda daha farklı şekilde algılıyor. Bir bilince gelmiş durumda. Asiliyle ilgili özellikle arkadaşlar veya şu an hala bir, ya bakın duygu sordum. Size olan asıl niyeti nedir dedim. Duygu vermedi şu anda. O benim ruh eşim diyor evet ama bir yandan da bilmiyorum neden böyle verdi. Soracağım. Tarotlarla duygu anlamında size karşı niyeti nedir bunu soracağım. Yani bu insan evet bir farkındalığa varmış. Sizinle olan ilişkisindeki durumlarda gayet bilinçli bir şekilde şu anda hareket ediyor. Ve bir şeylerin farkına varmış, anlamış. Her ne kadar anlamazdan geliyorsa da size. Bilinç altında bu var. Ve bir asilik var arkadaşlar. Zincirlerini kırıyor mu, kıramıyor mu? Bir savaşma durumu söz konusu. Tam emin olamadım. Ben bu insana tam güvenemedim ya. Kusura bakmayın ama burada bir tilki enerjisi var. Sonuca bakıyoruz arkadaşlar. Sonuç diyor ki yani benim elimde olan bir şey değil bu diyor. Bak eli kolu bağlı yine aynı muhabbet. Evet dileğim var.
Büyük ihtimalle siz kupa kraliçesiniz zaten. Duygusal ve güzel olan ve su grubu burcu olabilir birçoğunuz. Olmak zorunda da değilsiniz. Evet, sizi arzuluyor ama diyor ki eyleme gelince ya ben ne yapabilirim ki diyor. Nasıl yapabilirim ki bilmiyorum ki. Yani canım sen bilmeye dur. Sen bilmeye dur. Buraya karşı bakalım nedir temaları? İlişkilerindeki şu anki temalar. Bir kere kötülük çıktı arkadaşlar. Yani bu ilişkiden çok güzel bir şey bekleyemeyiz. Birbirlerine karşı korumacılık, annelik teması söz konusu. Bu üçüncü kişi arkadaşlar aklınızdaki kişiyle bir ortak çocuğu olabilir, çocukları olabilir. Anne temaları söz konusu. Veya beni izleyen, bakın bir ihtimal söylüyorum ama ben burada bu şekilde bakmıyorum. Hani üçlü ilişki derken üçüncü şey bir kişi olmayabilir, bir durum olabilir veya bir anne olabilir. Bir anneden dolayı, yani onun annesinden dolayı siz ayrı olabilirsiniz veya bir şekilde bir araya gelemiyor olabilirsiniz. O zaman annelikle ilgili korumacılık durumları söz konusu ve bir gizem var arkadaşlar. Yani bir sır var, tamam mı? Sizin bu tarafla ilgili bilmediğiniz bir sır var. Ama dediğim gibi annelik, yani hamile de olabilir bu taraf. Ve siz bunu bilmiyorsunuzdur. Veya bu tarafla bir çocuğu vardır ve bunu sizden gizliyordur. Tamam mı? Bu şekilde çıktı. Ve bu yüzden işte o insanda bir annelik konusu olduğu için ona karşı bir korumacılık duygusu var. Tamam mı? Evet ve burada bir hazine var. Yani burada maddi anlamda. Ben bunun duygusal olarak bir hazine olduğunu düşünmüyorum. Değer olduğunu düşünmüyorum. Burada maddi anlamda bir değer var arkadaşlar. Paylaştıkları ortak bir mal, tapu, iş yeri, bilmiyorum para söz konusu yani. Miras, anladınız mı? Belki bir mirası bekliyorlar. Hayat inişli çıkışlı diyor. Bizim ilişkimiz de inişli çıkışlı diyor. Ve kendin için artık bir şeyler yapman gerekiyor diyor evren ona bu ilişkiyle ilgili. Ona diyor arkadaşlar, aklınızdaki kişiye. Çok kaygılı. Aşırı derecede kaygılı ve kıskançlık çalıştırıyor. Belki o insan aklınızdaki kişiye bilerek kıskançlık yapıyor ve o da onun korumacılık moduna geçiyor. Ve sabır çalıştırıyor arkadaşlar. Yani bu tarafa karşı da kıskançlık hissi var. Şimdi bakalım ne söylemek istermiş ona. Barışma durumu söz konusu onlarda. Yani zaten bir ayrılıp bir barışıyorlar. Aralarında büyük bir çekim var ve romantizm var. Bunu açık söylüyorum. Yani o taraf ona romantik bir takım şeyler sergiliyor, yapıyor. Aralarındaki çekim de bu şekilde bitmiyor. Evet, düşünceleriyle, duygularıyla ışığın dünyasını yaratmalı. Orada o dünyada yaşaması an meselesi aklınızdaki kişinin genel olarak ona meleğin mesajı bu.
Niyeti nedir bu insanla ilgili? Bir kere birbirlerine karşı yansıtmalar var. Bu yüzden zaten inişli çıkışlılar. Çünkü her zaman birbirlerine asıl isteklerini göstermiyorlar. Asıl niyetlerini, asıl duygu düşüncelerini göstermiyorlar. Ama bir şeyleri de paylaşıyorlar. İşte bu şekilde bakın maddi olarak bir şeyleri paylaşıyor bunlar. Burada baktığınızda evet bir şekilde bu insan, ben bunu söylemek zorundayım. Üçüncü kişi aklınızdaki kişiyle bir şekilde bir şeyleri tamamlıyor. Yani aklınızdaki kişi bir şekilde ondan edindiği maddi manevi destekle tamamlanmış hissiyatı oluşturuyor onda. Anladınız mı? Mesela o beklediği anne sevgisi bu insandan geliyor. Veya işte o maddi manevi bolluk bu insandan geliyor. Daha doğrusu maddi bolluk. Çünkü bak paylaşıyor burada kadın. Bak diyor ki senin için her şeyi böyle hazırlıyorum, önüne sunuyorum diyor. Olasılıklar var. Ona bir sürü olasılık vaat ediyor. Artık ne konudaysa. Ve bir şekilde onu iyileştirdiğine inanıyor. Aklınızdaki kişi diyor ki bu bana iyi geliyor. Bu yüzden onu bırakmıyor. Sonuç, evet, aşıklar, imparator ve tılsım kralı geldi arkadaşlar. Bu tarafa yani aşık olduğunu, onun gerçek aşkı olduğuna inandığını. Belki siz evet ruh eşinizsiniz. Ama o diyor ki aşk burada, öyle inanıyor. Yani yapacak bir şey yok. Öyle hissediyor. Ben burada belki bozulacaksınız, sinirleneceksiniz ama İmparator yani egoist, anladınız mı? Burada bu insan onu pohpohlamış, imparatorsun sen demiş. Yüceltmiş, yükseltmiş. Evet belki gönlü sizde arkadaşlar. Ama yani burada bir güzel bir insan var. Evet, kupa kraliçesi. Ama yani bilmiyorum. Bu kart aynı zamanda ben halimden memnunum da der. Hem dilek kartıdır ama hem de bak ben duygularımı serdim, duygularımdan memnunum da der. Yani hem siz hem o olsun istiyor diye görüyorum ben burada. Bak çünkü eyleme gelince burada bir şey yapmıyor ama Aslan Paşa olan buradaki hali. Yani burada kendini çok bak tılsım kralı, anladın mı? Maddiyat diyorum, bolluk bereket diyorum. Mesela kupa kralı olsaydı neden burada çıkmadı? Tılsım kralı, bolluk bereket, para bende diyor burada bununla birlikteyken. İmparatorum ben diyor. Yani ben daha ne diyebilirim? Tarot çekeceğim. Bu insanın size karşı bir eylemi olacak mı? Gerçekten bu insanı bırakıp da gelecek mi ama bak soruyu soruyorum bak. Bu insanı, üçüncü kişiyi bırakıp da size bir eylemi olacak mı aklınızdaki kişinin?
Çok çatışmalar olacak. Eğer böyle bir şeye kalkışırsa hayatındaki birçok insanla kavga etmek zorunda. Veya şu anda kendisi kendisiyle kavga ediyor. Mesela gelmek istiyor, sonra kendini engelliyor. Sonra bir daha gelmek istiyor, sonra bir daha engelliyor. Görüyor musun? Ya kendi iç çatışması ya da dediğim gibi çevresiyle bir kavga durumu söz konusu olacağı için bunu göze alamıyor. Bir saniye, bir daha yapacağım. Devam. Yani evet, mutlu bir aile isteği söz konusu. Bir şekilde Değnek Prensi olarak ve Tılsım Prensi. Şimdi bu insandan gerçekten bu insanı hayatından çıkartacak mı? Şimdi bir kılıç üçlüsü geldi. Aldatma, ihanet. Zaten bu durum bu yani. Aldatma, ihanet, hayal kırıklığı söz konusu olacak bu insanlar. Peki sonrasında ne olacak? Kesin olarak ayrılacaklar mı? Diyor ki, bak o üçüncü kadın diyor ki, yani ikinci şuradaki kadın diyor ki zor ayrılırız diyor. Çok beklersiniz diyor. Bak böyle diyor. Bu kadın olduğu süre, bak, ay tövbe yarabbim, elimden attı. Attı kendini aşağı. Dur. Alayım şunu. Ay bir dakika. Bu insan diyor ki ben olduğum sürece diyor, ben burada varlığım olduğu sürece biraz zor diyor. Peki neden? Neden bunu bırakmıyorsun? Neden aklımızdaki kişiyi bırakmıyorsun sen? O diyor benim duygular, yani o diyor benim sevdiğim adam diyor. Ben onu neden bırakayım diyor. Evet. Sonuç. Yani parayla, bir şekilde tutkuyla bir arada tutma isteği. Peki bitiyor mu bitmiyor mu? Yine soruyorum. Bak aslında bitmiyor burada, anladın mı? Ben yine soruyorum. Diyor ki bitmiyor diyor. Ha duyguya gelince de diyor işte diyorum ya diyor bazen kavga ediyoruz bazen etmiyoruz. Yani duygu da diyor hani böyle ne bileyim isteksizim falan ama bitmiyor diyor. Sizinle bitirecek mi yoksa sizi oyalayacak mı bu aklınızdaki kişi? Valla işte adalet yerini bulacak. Bir noktadan sonra artık bunu yapamayacak. Ve herkes hak ettiğini bulacak. Nasıl olacak? Bu nasıl olacak? Adalet nasıl yerini bulacak? Bu insan ne yapacak da? Evet, bu insan size bir haber getirecek. Bir haberle gelecek. Biraz korkak gelecek. Ailesiyle ilgili durumları bahane edip bir karar verip aslında kararsız, bu kararı vermek istemese de sizinle, ay tövbe yarabbim, Sizinle kesip atacak mı ya? Ben bunu çok sıfırdan bir başlangıç yapmak istediğini söyleyecek. Peki sizinle mi yapmak istediğini söyleyecek? Evet, bir teklif gelecek ama bu teklifin hemen ardından bak görüyor musun? Yani ne kadar oynak bir tavır yani, bilmiyorum. Yani bu insan olmaz bu insandan arkadaşlar. Yani bak görüyor musun? Şu tipi görüyor musun? Olmaz. Yani bu teklifin ardı sağlam değil. Bu insan sağlam papuç değil. Ben size söyleyeyim. Bence yol yakınken bırakın. Siz ne yapacaksınız? Sizin tavrınız ne olacak? Sizin, beni izleyen sizlerin. Yani siz de bu insanla var olan hayatınızın dengede olmadığını biliyorsunuz. Yine de bir arada tutmaya çalışacaksınız bir süreliğine. Dengeye getirmeye çalışacaksınız. Sonra ne olacak? Sonra keskin bir karar, bir eril tarafından verilecek olan keskin bir karar ile sonuçlanacak bu durum. Ve bir yeri terk etme durumu. Yani bu aklınızdaki kişi sizi terk ediyor. Sizi derken duyguları olduğu halde size gidiyor, taşınıyor ve evet, bir döngü bitiyor. Yeni bir dünya, yeni bir yer, yeni bir başlangıç. Arkadaşlar şifalanıyorsunuz. Bu adamın gidişiyle şifalanıyorsunuz. Yemin ederim ki. Yani yemin ederim, yemin ettirdiniz bana. Yani bak ama görüyor musun burada kartların? Bak taşınma, taşınma dedim, taşınma kartı çıktı. Yani bir ortam değiştirme durumu, kararsızlık. Sonrasında dur. Böyle kabul etmiyorum. Size şimdi bak. Size yeni bir insan gelecek mi? Bir haber. Eli kolu bağlı. Siz böyle tepki vermeyeceksiniz. Yeni bir insan gelecek mi size? Şu anda çabalıyor. Çalışıyor. Kendini göstermiyor. Bir kutlama. Kısım kraliçesi. Yok, şu anda yeni bir insan gözükmüyor. Şu anda yeni bir insan gözükmüyor. Belki birkaç kişi var etrafınızda. Onlarla ilgili haber alacaksınız ama diyeceksiniz ki ya ben şu anda hiç bu halde değilim, bu modda değilim, ben yeni ayrılık yaşamışım. Böyle şey mi olur diyeceksiniz. Arkadaşlarınız sizle kutlamaya çıkmak isteyecek vesaire. Siz yine gideceksiniz bazı zamanlarda ama yine yalnız takılacaksınız. Bakmayacaksınız çok fazla. Biraz gücünüzü toparlamaya odaklanacaksınız arkadaşlar. Sonrası zaten sonrası, yani yine bakarız. Şu anda uzak olan enerjilere bakmanın anlamı yok. Çünkü enerjiler değişken. Sizin şu durumdan ruh halinize bakmak istiyorum. Enerjinize bakmak istiyorum. Şefkatli bağlantılar. Siz gerçekten çok seviyorsunuz, istiyorsunuz. Görüyorum arkadaşlar ama yani Pozitif, güneş, iletişimle birlikte çok düşünüyorsunuz, bir karar vereceksiniz. Bak kalp kırıklığı gördün mü? Bir şeyler gün yüzüne çıkacak, düşüneceksiniz, taşınacaksınız, karar vereceksiniz. Ve ne gelmişti? Ay unuttum kartı, bu kadar olur. İletişim, evet. Bir iletişime geçeceksiniz onunla, bak siz bir haber duyacaksınız, tamam mı? Size zaten başında da haberci kartı gelmişti. Size bir haber geliyor. Her şey gün yüzüne çıkıyor. Ve sonrasında düşünüp taşınıp bir karara varıyorsunuz. İletişime geçiyorsunuz. Ve kalp kırıklığı. Yani bitiyor. Ama bitmesiyle birlikte bir döngü de sona eriyor. Dünya kartı gelmişti şurada. Bak dünya kartı gördün mü? Yani hayırlısı olsun diyorum arkadaşlar. Şimdi buradan bir soru sorun aşkla ilgili. Şu kalp kırıklığınızın üstüne bir soru sordunuz mu? Diyor ki işini sağlama al. Sen işini sağlama al diyor. Bu şekilde geldi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz bana destek olmak için. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.